Kendimle çelişiyorum, diyemem moruk ben gelişiyorum.
Çelişiyorum, gelişiyorum, başarıyorum, daralıyorum, gelemiyorum, deliriyorum, karalıyorum, yaşamıyorum,
Aklıma koyduğumu başarıyorum. Canımı sıkamam daralıyorum. Geri geri de gelemiyorum. Paranoyağım ve deliriyorum. Yazıyor yazıyor karalıyorum. Hayatım sonlandı yaşamıyorum. Bir bataklığın içindeyim batıyorum.
batıyorum, çabalıyorum, yalvarıyorum, aldanıyorum, saçmalıyorum, tanımıyorum,
Çıkmaya çalışıyorum çabalıyorum. Olmuyor tanrıya yalvarıyorum. En küçük yalanına aldanıyorum. Dinleme beni şu an saçmalıyorum. Değişiyor yüzler tanımıyorum. Ya da dost sanıyorum onu yanılıyorum. Düşüncelerim çok sığamıyorum. Ben kendimi bir türlü aşamıyorum.
sığamıyorum, aşamıyorum, yeniliyorum,
Lakin bu savaşa yeniliyorum ve de potları bir türlü kıramıyorum. Çabalayıp başarıp haykırıyorum ama yaptığım hataları sayamıyorum.
haykırıyorum, sayamıyorum, yatamıyorum, bulamıyorum,
Gece boyu paranoya yatamıyorum. Ben çıkış yolu bir türlü bulamıyorum. Düşüncelerim çok sığamıyorum. Ben kendimi bir türlü aşamıyorum. Lakin bu savaşa yeniliyorum ve de potları bir türlü kıramıyorum. Çabalayıp başarıp haykırıyorum ama yaptığım hataları sayamıyorum. Gece boyu paranoya yatamıyorum. Ben çıkış yolu bir türlü bulamıyorum. Düşüncelerimin içinde boğuluyorum.
Boğuluyorum, korkmuyorum, seviniyorum, güveniyorum, kıvranıyorum, gelemiyorum, bulamıyorum, dolanıyorum, kopamıyorum, konuşmayı deniyorum, yapamıyorum, kandırıyorum, bocalıyorum, yapamıyorum,
Günlerim azalıyor korkmuyorum. Moruk aksine daha çok seviniyorum ve de kendime daha çok güveniyorum. Acıların içinde kıvranıyorum. Moruk bir gün bile kendime gelemiyorum. Bulamıyorum yolu dolanıyorum ama senden bir türlü kopamıyorum. Konuşmayı deniyorum yapamıyorum. Sonra da kendimi kandırıyorum. Dostlarım dinleyin bocalıyorum. Beni teselli etmeyin yapamıyorum. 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 Düşüncelerim çok sığamıyorum. Ben kendimi bir türlü aşamıyorum. Lakin bu savaşa yeniliyorum ve de potları bir türlü kıramıyorum. Çabalayıp başarıp haykırıyorum ama yaptığım hataları sayamıyorum. Gece boyu paranoya yatamıyorum. Ben çıkış yolu bir türlü bulamıyorum.